yapılmaya başlandığının bir göstergesi. Şimdi gelelim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Cumhuriyet Halk Partisi on dokuz Mart darbesinin ilk dakikalarından beri çok ciddi bir sınav veriyor ve şu ana kadar da o sınavı büyük ölçüde geçmiş, iyi notlarla geçmiş sayıyorum ben Cumhuriyet Halk Partisi. Niye? Çünkü bir yandan Ekrem İmamoğlu'na ve C H P'li belediyelere sahip çıkarken onların meşruiyetini, meşruiyetini savunurken, yani yargı yoluyla, yani sandık yoluyla ele geçiremediği şeyi yargı yoluyla iktidarını ele geçirme çabalarının önünde set çekerken bir yandan da kitlelerin o toplumsal hareketliliğini yönetmeyi becerdi. Her yerde, mesela Ankara'da da öğrencilere yönelik bir saldırı olduğunda milletvekilleri gidiyorlar orada gerçekten de örnek bir şekilde onların arasına giriyorlar. Yani orada bir taşkınlık yapılmasını, orada bir şiddet kullanılmasını önlemeye çalışıyorlar. Polisi durdurmaya çalışıyorlar. İzmir'de öyle, başka yerlerde öyle. Bütün milletvekilleri İşte adliyede onlara gidip sahip çıkıyorlar. Çocukların kötü muamele görmemesi, adil bir şekilde o gözaltı tutuklama süreçlerinin yaşanmasını falan sağlamaya çalışıyorlar. Dün mesela İstanbul'da gördüm, canla başla bütün gece gündüz Mahmut Tanal olsun, Sezgin Tanrıkulu olsun, hukukçu milletvekilleri C H P'nin e, canla başla çalıştılar. Adliye koridorlarına nasıl uğraştıklarını görüyorum. Ankara'da da öyle hukukçu milletvekilleri Murat Emir filan onlar uğraşıyorlar. Üstelik de kendileri de maruz kaldıkları halde Mahmut Tanal hastanede yattı bir gece, hatırlıyorsunuz. Deniz Yavuz Yılmaz filan. Onlar da polis şiddetine maruz kaldı. Şu ana kadar C H P bu süreci iyi yönetti. Önemli olan bu noktadan sonra, yani C H P Saraçhane mitinglerini bitirip işte cumartesi günü Maltepe miting alanında bir randevu verdikten sonra acaba meydandan çekilecek mi sorusu sorulmaya başlandı. Şu ana kadar hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin organizasyonunda mitingler, yürüyüşler yapılmıyor ama Saraçhane'deki ne benzer. Ama kitleye de sahip çıktıklarını söyleyebiliriz. Bu ne kadar ve nasıl sürdürülebilecek, işte asıl sınav orada. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bu halkın sokağa çıkması ve artık toplumsal fiili bir tepki gösterilmesi sürecini nasıl yönetecek, onu da önümüzdeki günlerde e, göreceğiz. Bunun iyi yönetilip yönetilmemesi bu direnişin, yani faşizme karşı bu direnişin kaderini ve geleceğini de etkileyecek. Cumhuriyet Halk Partisi, ya işte şunu yaparsak şöyle bir duruma mı düşeriz? Şunlara sahip çıkarsak böyle mi olur? Şunu söylersek acaba biz şöyle bir şey, durumda mı kalırız gibi endişeleri artık üzerinden silkeleyip atmalıdır. Yani bir genel grev çağrısı, bir meydanlara daha büyük kalabalıklar halinde toplanın çağrısı acaba Cumhuriyet Halk Partisi'ni bilmem suçlu duruma mı düşürür psikozundan artık çıkması lazım C H P'nin.
Çıkması lazım. Şu anda çıkmış gibi gözüküyor. Ne mutlu ki bunu görüyoruz ama inşallah bunu sürdürürler. Cumhuriyet Halk Partisi bir yandan da şunu yapıyor. Bu eylemleri, yani bu halkın topluca direnişini ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik saldırılara karşı yapılan o yedi günlük görkemli Saraçhane mitingleri sürecini görmezden gelen, halktan gizleyen medya organları ve medya organlarının arkasındaki sermaye grupları, yani onların sahibi olan sermaye gruplarının ürünlerini boykot çağrısı yaptı. Hatırlayın, iki gece üst üste çıktı Özgür Özel, kürsüden listeler yayınladı. Gerçi orada bir takım özensizlikler, bir takım acemilikler filan yapıldı. Mesela e, bir e, iş insanının elindeki işte petrol ürünleri, işte tüp gaz, işte bilmem tüpler, bilmem ne ürünleriyle ilgili olarak boykot çağrısı yaptı. Sonra ertesi gün dedi ki ya pardon, o satmış galiba onu dedi, Demirören'den bahsediyor. İşte Oyak grubuna satmış, tamam tamam onlara boykot uygulamayın filan dedi. Sonra İstiklal Caddesi'ndeki Demirören e, A V M'si var. İstanbul'u bilenler bilir, İstiklal Caddesi'nin tam ortasında. O Demirören A V M'ye girmeyin, açığından geçin filan dedi. Halbuki e, ondan sonra anlaşıldı ki oranın adı zaten değişmiş. İstiklal A V M. Dün de ben geçtim önünden. Şeyi de, tabelası da değiştirilmiş. E, hatta dün e, Özgür Özel dedi ki ya onun tabelasını dün değil evvelki gün galiba tabelasını değiştirene kadar girmeyin dedi. Halbuki tabela da değişmiş filan. Yani böyle özensizlikler de yaşanıyor filan. Başka bir mobilya şirketi, onların alakasının olmadığı söyleniyor filan ama netice itibariyle maksat doğru, hedef doğru. Yani belirli e, bir takım firmaları mal ve hizmetlerini satın almayarak cezalandırma fikri demokratik bir tepkidir. Mesela onların arasında şu ekranda ismini gördüğünüz, markasını gördüğünüz kahve zinciri var. Bununla ilgili bir takım iddialar var. İşte iktidara yakın, hükümete yakın bir takım insanların e, sermayesiyle kurulduğu ya da çalıştırıldığına yönelik. Şimdi bununla ilgili boykota dün A K P'li önde gelen isimlerden, milletvekillerinden filan, işte Abdülhamit Gül'dü, Mustafa Varank'tı filan, bunlar tepki gösterdiler. Gittiler orada selfiler çektiler. Bakın kahveler aldılar, sofralar kurdular. Birilerinin ellerine D N R, D N R'da boykot edilen e, kuruluşlar arasında, onlar da çünkü biliyorsunuz Turkuaz grubuna satılmıştı Doğan grubu tarafından. Efendim işte ellerinde D N R'dan alışveriş ettiklerine dair bir takım böyle küçük poşetler var. İçlerinde ne var? Kurşun kalem mi, kalem tıraş mı var? Belli değil. Belki de boş. Hani D N R'dan alışveriş ettik sizin inadınıza, bak geldik burada da bilmem kahve içiyoruz gibilerden gösterilere, şovlara başvurdular. Akıllara da tabii haliyle o soru geliyor. Niye başka yerlerdeki boykotlara karşı kendinizi böyle gövdenizi siper etmiyorsunuz da İlle de o kahve zincirine yönelik böyle bir de klip çekmişler filan, böyle vatandaşlar ellerinde o kahveler, işte markayı da şey yapıyorlar. Evet, inadınıza geldik, buradan kahve içiyoruz diye. Niye inadına oradan kahve içiyorsunuz? Ee, ya da akıllara başka sorular da geliyor. Hani İsrail'in soykırım harekatı sırasında özellikle bir başka kahve zincirini boykot etmeye çalışanlar, oraların işte bir takım şeriatçı e, yobazlar tarafından basılmasını, insanların terörize edilmesini filan savunanlar, şimdi bugün kalkmışlar boykot olur mu canım diyorlar. E sen ötekini niye boykot ediyordun? Acaba böyle bir ticari rekabetin parçası mıydı o gün öteki zincirin boykot edilmesi? Bu sorular sorulur. Öyle uyanıklık yok, kaçmak yok. Mustafa Bey, Abdülhamit Bey, bak her şeyin kodları böyle okunabilecek kadar net ortada. Niye özellikle o kahve zincirini savunuyorsunuz? Bütün öteki şirketleri bıraktığınızda. Neden orası? O sorular sorulur. Dün sosyal medyada pek çok fotoğraf vardı. İşte e, her tarafta o zincirin dükkanları sinek avlıyormuş, boşmuş bilmem ne. İşte onlar da inadına bak geldik biz burada A K P'li milletvekilleri kahve içiyoruz filan diye propaganda yapmaya çalışıyorlar. Ama demokrasilerde böylesine demokratik boykot eylemleri bir haktır. Bir haktır. Ama o firmayı iflas ettirir ettirmez, satışlarını etkiler etkilemez, cirosunu etkiler etkilemez. Ama şunu göstermesi açısından önemli demokratik bir eylemdir. Şunu diyor Cumhuriyet Halk Partisi ve bu boykotu savunanlar. Siz demokrasinin gereğini yerine getirmiyorsunuz. Yani tarafsız bir yayıncılık yapmıyorsunuz. Tarafsız bir yayıncılık yapmıyorsunuz. İktidar yanlısı bir yayıncılık yapıyorsunuz. İktidara hizmet ediyorsunuz sermayenizle. O zaman biz hem muhalefet yapacağız, hem gelip sizin ürünlerinizi tüketip sizi zengin edeceğiz. Siz bizim paramızı alacaksınız ama bize ihanet edeceksiniz. Evet, halktan bilgi gizlemek halka ihanet etmektir. Bakın hangi haber kanalıysa, hangi haber kuruluşuysa, gazeteyse, televizyonsa, radyoysa açıkça itham ediyorum. Halka ihanet ediyorsun. Halk sokakta, halk ayakta, halk memnuniyetsiz, halk isyan ediyor. Halk istemiyoruz bu yönetimi diyor. Siz onların sesinin duyulmasını önlemeye çalışıyorsunuz, bastırmaya çalışıyorsunuz. Bunun adı buz gibi halka ihanettir kardeşim. Ve bunun bir bedeli olması lazım. Hiç kimse gidelim de camını çerçevesini indirelim demiyor.
Ya da orada çalışanlara karşı bir fiili, fiziki eylem yapalım demiyor. Hatta ve hatta onların patronlarına karşı da bir eylem yapalım falan demiyor. Eylem böyle yapılır işte. Sizin kanalınızı seyretmeyeceğiz. Sizin dükkanınızdan kahve içmeyeceğiz. Kitap, kırtasiye ürünü almayacağız. Efendim istasyonunuzdan benzin almayacağız. Manifaturacı dükkanınızdan iğne iplik almayacağız. Şarküterinizden ekmek peynir almayacağız. Bu şekilde sizi cezalandırma yoluna gidiyor. En azından böyle bir tavır alıyor. Bunun nesinden rahatsız oluyorsunuz? Bunun nesinden rahatsız oluyorsunuz? Bu boykot meselesine de böyle bakmak lazım. Çünkü e, demokratik bir hakkın kullanımıdır. Demokratik protesto e, şeyinde, adabı çerçevesinde tabii ki hani o yobaz şeriatçıların yaptığı gibi girip orada kahve içenleri terörize etmek ya da o dükkandan alışveriş edenlere bir tavır geliştirmek hiç kimsenin aklından bile geçmemeli. Zaten hani demokrasi safında yer alanlar böyle şeylere kalkışmazlar. En fazla belki gidip önüne bildiri dağıtabilirler filan. Yani eğer öyle çeşitlendirilirse eylem. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin geliştirdiği bu boykot eylemi doğrudur, desteklenmelidir. Ben de kendi adıma elimden geldiği kadar destekleyeceğimi, e, bu boykota katılacağımı da beyan etmek isterim. Tabii ki yani bunun bir şeyi yok. Hani standardı yok, şunu yap, bunu yap filan diye ama boykot e, meselesi de böyle.